Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Android yeni telefona aktarma işlemi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Android telefon değişikliği yaptığımızda dosyaları da tabii ki diğer telefonumuza aktarmak istiyoruz. Bunun farklı yöntemleri oldukça fazla. Yani Google Drive'e yükleyip e, yeni telefona aktarmak ya da atıyorum sim kart uygulaması için sim kart numaralarımızı aktarabilmek için farklı uygulamalar kullanmak. Ben size bizler, bizler nazarında en kolay gördüğümüz yöntemi göstereceğim. Arkadaşlar, Easy Share, kolay paylaşım. Bu uygulamayı indiren arkadaşlar oldukça kolay bir arayüze sahip ve gerçekten e, yani denenmiş, kanıtlanmış. Bakın şu şekilde yorumlarını göstereyim. Oldukça iyi. Android telefonlarda gerçekten harika çalışıyor. Benim de kendim deneyimleme şansım oldu. İlk olarak arkadaşlar her iki telefonu da indiriyorsunuz. Bir e, eski telefonunuzda eski telefon seçiyorsunuz. Yeni telefonda yeni telefon olduğunu seçiyorsunuz. Ondan sonrasında eski telefonunuzda bir tane kare kod oluşuyor. Bu kare kodu yeni telefonunuzla okutuyorsunuz ve başlıyor kopyalamaya. Bakın, uygulamalar, resimler, sistem dosyaları, mesajlar, telefonunuzda her ne varsa diğer telefona geçiyor. Tabii ki e, izin konusunda izin alamıyor, alınamayan uygulamalar kopyalayamıyor. Ama yani sizin işinizi yüzde doksan azaltıyor diyebilirim. Bu uygulamayı güvenle kullanabilirsiniz. Yani dediğim gibi farklı yöntemler elbette var ama biz bunu öneriyoruz. Umarım sizler için faydalı olur. Sizin için faydalı bir video olduğunu düşünüyorsanız beğene basarak bizlere destek olabilirsiniz.